Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta eee, köylü yapacağım. Çünkü köylüler biliyorsunuz çok uğraşıyor. Şeylerle, tarlalarla falan onlar ekiyor, şey yapıyor. Bir deneme yapacağım. Tabii bunun için bazı malzemeler var. Onun için eee, game mode'dan, şeyden, hayatta kalma modundan çıkacağım yani. İlk başta şu malzemelerimi bir atayım. Evet. Bu arada siz de e, dediğim gibi geliştireceğimiz için bu Minecraft'ı ne yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmından beni bana belirtmenizi istiyorum. Şuradan, evet, game mode'dan şeye geçelim. Bir de evet. Evet, yaratıcılık moduna geçtik. Bize lazım olan şimdi e, şu el, şeyden bir balta alalım. Evet, balta da şunları bir kıralım. Bize lazım olacak. Şurayı bir temizleyelim. Hızlı bir şekilde. Evet, temizliğimizi yapıyoruz. Şurayı bir temizleyelim, bitsin. Neden yaratıcılık moduna geçtim? Çünkü bazı malzemeler var ve onları yapmam hemen hemen imkansız. O yüzden yaratıcılık yaratıcılık moduna geçtim. Ama tabii yaratıcılık modunda köylüleri yapmak için aldığım malzemelerin hepsini geri imha edeceğim. Kullanmayacağım yani. Sonuçta bunu survival olarak açtık. Hayatta kalma olarak açtık. Şuralarda bir temizleyeyim. Evet. Şuraya bir kapalı yer yapacağım. Çünkü diğer zombiler rahat bıraksın bizim adamımızı. Tek kişilik. Bunu da daha sonra ev olarak kullanırım. Hemen şöyle ufak. Şurayı da kapat. Gelelim şu yandan açalım. Şurayı bir iptal edelim. Şurayı da bir kazıyalım. Evet, şimdi şuradan açalım. Evet, bize lazım olan zombi. Köylü zombi.
Evet, onu boşalt. Gel buraya. Şimdi elma. Altın elma ama. Ve iksir lazım. Hemen iksirimizi de alalım. Patlayıcı zayıflama iksiri olacak. Zayıflama iksiri nerede? Zayıflatıcı iksir. O yavaşlık, zehir, şans, zayıf. Evet, zayıflık. Patlayıcı zayıflık iksiri. Bundan lazım. Nerede de? Ha, burada. Sen de gel. Evet. İlk başta zombiyi bir buraya çıkaralım. Köylü zombiyi. Evet. Hemen peşine patlayıcı zayıflık iksirini atıyoruz. Ve elmayla. Evet. Dönüşümü başladı onun. Biraz uzun sürüyor tabii dönüşmesi. İki tane yapayım ben ya. Dur, hazır şey yapmışken. Şuraları temizleyeyim. İki tane yapayım. Şuraları bir temizleyeyim. Şuraya da bir ev yapalım. Ha, burada mağara çıktı. Evet. Şu mağaraya bir bakayım mı? Ne var? Ha, oradan bağlantısı var. Şuraya bir bakayım neymiş bu? Bir şey var mı? Gözükür de. Evet, bir şey yok gibi. Şurada bir kömür var. Ha, şurada demirimiz var. Gerekirse bunları da gelir alırız sonra. Burası son zaten. Çık. Evet, şurada gene kömür. Acaba gördüğümüz kömür müydü? Neyse, sonra gelir gerekirse alırız. Şurayı tekrar temizlemeye devam edelim. Şuraları bir temizleyelim. Onun dönüşümü devam ediyor. Evet. Devam et. Temizle, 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 temizle. Temizlik imandandır. Evet, şurayı bir düz diyelim. Aynı hizada. Buraya biraz daha büyük yapacağım yeri. Çünkü sonradan ev olarak kullanmak istiyorum. Köylüler için ev.
Gel bakalım sen. Evet. Hemen şuradan çevirelim. Evet, bence bu kadar büyüklük yeter. Evet, bir köylü için bence iyi. Köylü evi. Niçin böyle kapatıyorum? Çünkü e, gündüzleri ışık almasın, zombiler yanmasın diye. Hem karanlık olsun hem de diğer zombiler bunlara saldırmasın diye. Çünkü e, dönüşümden sonra saldıracaklar. İçeriden halledelim ya. Geldi bile bakın. Orada. Etrafında dönüyorlar yani. Açık olsa ona saldıracaklar. En iyisi kapatayım, görmesinler. Evet. Şuradan kapat, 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 kapat. Evet. Şuradan bir çıkayım. Şurayı da kapatayım. Şuradan zombimizi içeri atalım. Evet, iksirimiz. Bir de at. Evet, elmayı da yedirelim. Tamam. Dönüşümü başladı onun. Burayı da kapatalım. Şimdi gidip uyuyalım bence. Evet. Şuraya bir bakalım. Ha, çakmakla şunları bir eşyaları yok edelim. Evet. Onlar benim zaten olan eşyalarımdı. Aldıklarımı iptal edeceğim. Şuraya bir çakmağı yakalım. Baltayı atalım. Elmas balta. Evet, yansın. İksiri atalım. Elmayı atalım. Yumurtayı atalım. Çakmağı da atalım. Evet. Bu modda aldığımız her şeyi attık. Onlar zaten hepsi benim var olan eşyalarımdı. Evet. Birazdan gidip uyuyalım.
Evet. Zombilerin yanma sesi geliyor. Evet, köylüler de oluşmuş. Köylülerin sesini de duydum. Bakın buradalar. Şunları bir öldürelim. Bir gitsinler. Yoksa köylüyü yakacaklar. Defolun lan. Evet. Şu çürük etleri de atalım. At gitsin. Lan sen de at. Köylümüze bakalım bir. Ne alemde. Ups. Evet, bak köylümüz oldu. Şimdi kapı lazım. Çünkü köylüler kapı sayısına göre büyüyorlar biliyorsunuz. Ee, kendim yapacağım ya. Buradan almayacağım. Şu modu iptal edeyim. Hayatta kalma moduna döneyim. Hemen hayatta kalma moduna dönelim. Sonra kendi işimizi kendimiz yapacağız. Yanlış oldu. Slash sildik çünkü. Ee, lan o değil, sıfırdı, dur pardon. Game mode ben sıfır, yanlış yapıyorum. Evet. Hayatta kalma moduna geri geldik. Şimdi bir kapı yapalım. Kapı şart çünkü onları ev olarak kullanacağım. Şunları alalım hazır açmışken. Sizler burada kalın. Tahtamız orada. Evet. üç tane kapı şimdilik yeter. Nereden açalım kapıyı? Şu evi biraz büyüteyim. Çok küçük. Evet. Tek kişi, tek yani noktalık. O yüzden büyütmek istiyorum. Gerçi böyle de iki olacak ama ilerleyen dönemde, şimdi değil. İlerleyen şeyde büyüteceğim. Daha da büyük yapacağım.
Şuradan da açalım artık kapımızı. Baltaya geçelim. Evet, şunları fazlalık, şunları alalım. Hop, onlara geri kırmayalım. Onlar zaten var. Buraya merhaba köylü kapımızı koyalım. Evet, bakalım neymiş? Kasapmış bu. Aa, şey çıkmadı. Çiftçi çıkmadı. Neyse. Gıcık oldum. Şu. Bu ne? Evet. Aa, bu da rahip. Tüh. Yine çiftçi değil. Neyse, size nasıl köylü yapılacağını göstermiş olduk işte ise. Bunlar artık buralarda takılır. Kaçtı gitti bilene baksana. Evin içine kitap ne yapmak lazım sonra onun. Evet. Şuradan pencereyi yapalım. Bir tane cam yapalım. Kömür gel ya. Kömür lazım oluyor. Kömür dursun şimdilik. Ben de hep. Sen camımız olmaya dur. Bakalım. Ha, şuradan şöyle uzatırım ya. Tamam. Ha, şurada olmuş şeylerimiz var. Tarlamız, bahçemiz. Onları bir alalım. Bunlar çünkü ileride çok lazım olacak bana. Evet. Şu zombiden çıkan patates vardı. Onu da ben, ben çoğaltalım. Kemik tozuyla büyütüp hemen çoğaltalım. Bir daha. Evet. İleride büyüdükçe bunları da büyü-, çoğaltacağım. Üç tane patatesimiz oldu. Hemen oraya ekelim. Oraya ekelim. Şurayı da yapalım. Hemen açalım. Patateslerimiz büyüsün orada. Dediğim gibi bu köyü birlikte büyüteceğiz. O yüzden e, yapmam gereken şeyler olursa veya sizin e, şunu da yap dediğin şey, şeyler, onları lütfen yorum kısmında belirtin bana. Ona göre köyü büyütelim. E, ilerleyen dönemde daha güzel olacak. Tabii ilk etaplarda böyle oluyor. Küçük küçük başladık. Daha evimizi de büyüteceğiz. Öbür videoda belki evi büyütürüm. Evi sevmiyorum. Bu geçici bir ev yapmıştık.
Daha zaten madene gireceğim. Diamond neyi arayacağım? Hemen şu camı da yerleştirelim. Nereye? Şuraya mı? Ya da dur, büyük olanı yapalım ya. Boş ver. Büyük olana koyalım. Sonuçta oranı genişleteceğim. En güzeli büyük olan. Evet. Şimdi çit yapayım mı? Dur bakayım. Sen ne yapıyorsun burada? Rahip. Adi. Heh, sen de çıktın. Bu da kasap ya, çiftçi, çiftçi çıkmadı diye çok gıcık oldum. Çiftçi olsaydı iyi olacaktı. Tarlama onlar bakardı. Onlar bakar, ben toplardım. Neyse. Hiç değilse yalnız bırakmazlar beni, değil mi? Elimdeki fazla tohumları da şuraya ekelim. Tohum çok oldu. Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde daha da büyüyecek bu çiftliğimiz falan. Daha şekilli olacak. Şu tohumları alalım. Şimdilik oraya ekelim. Evet. Ne arıyorsun lan burada? Lan dur. Hı? Sen de rahiptin. Günah çıkaracağız seninle. Hmm, güzelmiş aslında. sekiz altına zümrüt veriyor. Yürü git şöyle eşek. Altını bulduk da sekiz tanesini sana verip bir tane zümrüt alacak. İşimiz gücümüz yok. Babanın en akıllı oğlu sensin. Çok pahalı çıktı bunlar da ha. İki tane köylü yaptık. İkisi de birbirinden pahalı. Şu fazla yerleri temizlesem mi? Sonuçta bu tahtalar bana lazım olacak. Ama ilk başta gelelim. Şuradan çit yapalım. Yavaş yavaş unutmayalım. Aklımızda kalsın çitlerde. O için gözümün ön, gözümüzün önünde dursun diye ilk etapta altı tane yapalım ya. Tahtamızı kullanalım. Meşe ağaçlarını hep kullanalım. altı tane yapalım. Ne de olsa sopamız daha var. Yani bize orayı yapacağımızı hatırlatsın yani. Evet. Gel. Gidip onları da yerleştirelim şu kenara. Yalnızca hatırlatsın diye yaptık bunları. Heh. Şekilli bir şekilde. Evet. Sen bize orayı tamamlayacağımızı hatırlatırsın. Rahip yürü git işine rahip.
Gıcık oldum zaten sana. Şuna bak. Ne kadar pahalısın. Şimdi baltamızı alalım. Kapımız dursun. Kılıç da orada dursun. Evet, şuraları bir temizleyelim bakalım. Hem tahtalar bana dediğim gibi lazım olacak. Evet, onlar kendi kendine yok olur. Yeter ki bağlantıyı koparalım. Evet, şurayı da kıralım. Evet, elmamız da varmış. Şuradan da bağlantıyı koparalım. Onlar kendi kendine yok olur. Hiçbir yerden tutunmadığı sürece yapraklar kendi kendine yok oluyor biliyorsunuz. Kendi kendine temizlenmiş olur. Zaten buna bu alan komple lazım aslında. Şuradaki iki ağacı da şey yapalım. Bağlantısını koparıp şu iki ağacı da temizleyelim. Evet. Nereye koşuyorsun lan köylü? Köylü de değil. Rahip. Biz köylü dedik, rahip çıktı. Anasını satayım. Diyorum ya, çok şanssızım bu oyunda ya. Şu ağacı da kıralım. Kökünden halledelim. Evet. Yeter. Şuralara lambalarımızı takalım. Daha doğrusu torçlarımızı ışıklandıralım. Hazır köylüler gelmişken. Burada yok. Bu nerede bu? Burada. Burada. Burası çok küçük ya. Burayı kesin büyüteceğim. Evet. Evet. Şuraya da atalım. Şu köşeye de atalım. Bir tane evin içinde. Benim evime girmiş. Vay adi vay. Sen gel bakalım. Ne yapıyorsun lan orada? İn lan aşağıya. Bura benim şerefsiz. Kendi evine gitsene. Yürü. İn. Yürü git lan. Yürü git. Yürü. Bak yakarım seni. Yürü. Bak. Yürü. Lan bak kapıyı da kapattı. Vay şerefsiz. Çık git lan. Rahip denen şerefsiz. Çık. Kapını açtım. Yürü git. Bak elimde torç var, yakarım vallahi oranı buranı. Yürü git. Defol.
Bak hele hala gitmiyor. Gitmezsen gitme lan. Gitmezsen gitme şerefsiz. Burada da buralara yatak yapacağız herhalde. Bak öbür rahip yok. Neredeyse kaçtı mı ne yaptı? Aha. Aha zombi geldi. Zombi geldi. Kaç kaç kaç. Al. Heh. Kılıcı aldık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Lan. Lan. Vay şerefsiz, çaktırmadan geldi. Aha öleceğiz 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 öleceğiz. Hadi. Geber lan. Geber. Al lan. Al sana şerefsiz. Siktir git. Kavat. Öleceğiz arkadaşlar. Hemen eve gidip bir şeyler yiyip yatalım. Zaten bugünkü yapmak istediklerimizi de yaptık. Hemen şuradan ekmeğimizi alalım. Evet. Doyduk. Yatalım. Şunu koyarız. Bunlar fazlalık zaten. Bunlar sonra işimize yarayacak. Şimdi ilk etapta gerek yok bunlara. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.